Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bunu ben de bilmiyorum. Candle Gas. Tamam. Hemen şey yapalım, işaretleme yapalım. Burası biraz komplike bir şeye benziyor. Burada fark edilmedenden ziyade artık işimiz şey olacak. Burada bir adam var. Orada birkaç adam var. Orada şey var. Neydi? Alarm. Zannediyorum köpek de var ama. Aa, heh, yerdeyim abi. Z'yi kaldır abi. Nerede benim beylik tüfeğim? Aa, ben dürbünlüğü değiştirmeyi unutmuşum, görüyor musun?
Gonna need another hit soon.
İyi olmadı bu ya. Bak şurada da iki tane zibidi var. Bunlar da şey.
That stupid snitch smell and they shit all over
Bak burada da bir herif var.
that thing.
Bence oraya gidebiliriz ya.
Face off in a hot second. So shut it, gun.
Bence yukarıdan öldürme var.
And stupid people.
Böyle yukarıdan öldürme yapamıyor muyum? Çok mu uzak?
I'm sick of this place.
Gel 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 gel. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Abi fark edilmeden yapsak mı ya? Nasıl yapacaksam? Şey var. Dur dur. Arkadan dolanayım.
I've had it with those rebel bastards.
Buralar buraya bakıyor da. Abi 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 abi. Şuradan dolanabilir miyim acaba? Hemen deneyeceğim. Biraz uzayacak ama olsun. Uzarsa uzasın yani. Deneyelim ya.
That whole this is a clap.
Bu şekilde her halükarda zaten ele geçireceğim yani.
The fucking sunshine and blowjobs today.
Çok da bir şey yok. Yani çıkarsam şimdi taramalıyı alırım.
You know what? The shooting is fucking dangerous. We're gonna die out here.
Şöyle alayım. O nedir lo falan. Tarafa bakmasalar bari. Gelsene abi.
Too damn hot. Someone just... You're not getting away from me, Snow White!
Ne oldu, bir yere bakıyorlar.
You're worth a lot of money, Snow White!
Abi nereden fark ettiniz ya?
This island and everyone on it can burn in hell.
Beni görmedin.
Come out, Snow White! I won't hurt you!
Tamam ya, yemişim. Ben şuradan dolanayım. Abi bir şeyler oluyor. Bunlar kendi kendine beni görüyor ama nasıl görüyor ben de anlamış değilim. Şu ikisini yukarıdan çift almayla alacağım. Ama önce şu alarmı susturayım şuradan. Sustur. Güzel.
Tamam. Gördünüz mü? Yok. Hala görmediler.
You got this, man. You got this.
Hayır.
Oh my God!
Ya sikerler artık, bana ne ya. Uzattık. Fazlaca bile uzattık yani.
What happened to the alarm?
Alarma ne oldu? Vallahi birazcık bozdum artık. Kusuruma bakmayın. Şunu da patlatayım. Ne oldu sana? Sen yaşıyor musun? Ne oldu? Bittiniz mi? Abi ya. Şu fark edilmediğini yapamıyorum. Lanet olsun dostum. Lanet olsun. Yapamayacağım galiba. Hakikaten yapamayacağım galiba. Bunları zaten bıçakladığımız için direkt soyduk. Neyse. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
You got